tiny. Tini, Tiny ve Tiny'nin sınıfı. Tiny, benimle dans eder misin? Tabi Ama dans etmeyi bilmiyorum. Aa, o kadar kolay ki. Müzik lütfen. Hareket etmeye başla. Aa, böyle mi? Böyle mi? Kesinlikle. Aa, hadi çocuklar bizimle dans edin. Evet. Hadi kukla oynatalım. La la la.

döndü. La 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 Şimdi ne Hı. zamanı? Hangisi farklı zamanı? <laughs> Hangisi diğerlerinden farklı? Hı -hı. Tabak mı? Kupa mı? Yoksa tambur mu? Hangisi diğerlerinden farklı? Tabak Hı -hı. mı? Kupa mı? Yoksa tambur mu? Ha? Bunu düşünmeliyim. Hmm. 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 Penny. Düşünmem bitti mi acaba? Evet. Ah. Tabakla kupayı bir şey yiyip içmek de kullanırız. Tabaktan yemek yeriz. Kupadan da su içeriz. Ah. Ve tamburla da müzik yaparız. İşte bu yüzden de tambur diğerlerinden farklı. Doğru. Farklı. Şimdi hep birlikte alkışlayalım. Hı -hı. Doğru cevap verdi. Hayır. <laughs> <Evet. gülüyor> Hadi tekrar dinleyelim. Üzere. Tekrar görüşmek, Tekrar üzere. görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Umarım Tekrar görüşmek üzere. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederiz. Hoşça kalın. <laughs>